Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin muhteşem yeni fotoğrafları geldi. Dizimizin son sahnelerinde biliyorsunuz Fatih vuruldu ve Fatih'in vurulma anında Doğan'ın yanında olması, onun e, daha da kötü duruma alması herkesi şok edecek. Evet arkadaşlar, Fatih niye vuruldu, kim vurdu, nereden vurdu bilmek istiyorsunuz. E, bu hafta mutlaka Kızılcık Şerbeti'ni yeni bölümünü izlemelisiniz. Nursema nasıl olacak, İlhami ile mi yoksa Firaz'la mı evlenecek? Firaz'ın son sahnede e, gelip e, isteme zamanı çıkması ve e, istemenin karşısını almasının sebebi ne? E, hangi e, sebeple, hangi konuyla bu işle, işle istemenin karşısını almış olacak? Tabii ki Nursema İlhami ile e, nasıl bu evliliği kabul edecek, onu bilmek istiyorsunuz. Bu hafta Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünü mutlaka izlemelisiniz. Evet, biliyorsunuz artık Ömer'le arasında bütün buzlar eridi. Muhteşem bir aile tablosu yarandı. Hatta yeni bir ailenin olması, yani Kıvılcım'ın hamile olması Ömer'le o ikisini daha çok birbirlerine bağlamış oldular. Yeni bölümü mutlaka izlemeliyiz. Muhteşem sahneler bizi bekliyor. Evet, e, videomu sonuna kadar izlemiş olursunuz. Beni de kanalımı da e, daha da yeni videoların getir.